Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin resmi tebliğidir. Türk milletinin ulu şefi, insanlığın büyük evladı Atatürk dünyaya gözlerini kapadı.
Varsın yazsın gazeteler.
Milletimize içimiz yanarak bu tarife sığmayan kaybından dolayı en derin taziyelerimizi sunarız.
Onu kaybettiğimizi tarih yazmayacak.
Kederlerimizin tesellisini ancak ve ancak onun büyük eserine bağlılıkta ve aziz vatanımızın hizmetinde ararız. Ölmez olan onun büyük eseri Cumhuriyet Türkiye'sidir. Kurtarıcını ve en büyük evladını kaybettin. Türk milleti, sen sağ ol.
Sadece bir cümle yazabildim.
Tamam. Onu oku oğlum.
O gün bütün Türkiye yağmur yağmadan ıslandı. Yağmur yağmadan ıslandı.
Ne güzel yazmışsın. Oturabilirsin.